Techolay'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni ve son Windows tabanlı D P I rehberini yapacağım. Bu defa Rusların yaptığı sürümü kullanmayacağız. Türk bir geliştirici olan Çağrı Taşkın'ın Türkiye için özel olarak forkladığı sürümü kullanacağız. İlk rehberlerde kullandığımız sürüm aslında Rusya için yapılan bir tane sürümdü. Fakat Türk bir yazılım geliştirici o sürümü forklamış ve ülkemiz için uyumlu hale getirmiş. Biz de bugün Çağrı Taşkın'ın yaptığı sürümü kullanacağız. Bu sürümün içerisinde Sansür Online'a özel olarak yapılmış kısımlar da var. Bu bağlamda daha çok kişide çalışması gerektiğini umuyorum. Başlayalım. Öncelikle GitHub sayfasına giriyoruz. GoodbyeDPI Turkey yazıyor. Çağrı Taşkın tarafından özelleştirilmiş bir GoodbyeDPI sürümü olduğunu söyleyebiliriz. Aşağıya indiğimizde iki tane seçeneğimiz olduğunu görüyoruz. En sık sorulan sorulardan bir tanesi, ben Goodbye D P I'yi her defasında çalıştıracak mıyım? Bunu Windows servisi olarak kuramıyor muyum gibi bir soruydu. Bunun çözümü nihayet var arkadaşlar. Goodbye D P I'yi indirdikten sonra Service Install D N S Redir Turkey nokta C M D dosyasına sağ tıklayıp yönetici olarak çalıştırdıktan sonra artık her defasında çalıştırmak zorunda kalmıyorsunuz. Şimdi dosyayı indirelim ilk olarak isterseniz buradan zip'i indiriyoruz. Sonrasında sağ tıklayıp WinRAR ile klasöre çıkart diyelim. Şimdi burada GoodbyeDPI'yi bir Windows servisi olarak yüklemek için Service Install D N S Redir Turkey dosyasına sağ tıklıyoruz ve yönetici olarak çalıştır diyoruz. Ben şu anda servis olarak yüklemek istemiyorum. Bu bağlamda bu şekilde kullanmayacağım. Zaten bazı oyunlarda sıkıntı çıkabiliyor biliyorsunuz. Call of Duty Black Ops gibi bazı oyunların GoodbyeDPI açıkken çalışmadığını raporlayan bazı arkadaşlar var. Bu bağlamda ben servis olarak yüklemek istemiyorum. Bilgisayarda sürekli olmasın, ihtiyacım olduğu zaman çalıştırayım istiyorum. Ama siz P C açıldığında GoodbyeDPI otomatik olarak devreye girsin istiyorsanız bunu çalıştırabilirsiniz. Bunu yüklediniz, çalışmadı çünkü internet servis sağlayıcınız Sansür Online. Ne yapacaksınız? Burada Sansür Online için özel bir tane sürüm var. Ona sağ tıklayıp onu yükleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu da çalışmazsa en soldaki ikinci alternatifi de deneyebilirsiniz. Peki ben servis olarak kullanmak istemiyorum, bir defaya mahsus olarak kullanmak istiyorum derseniz ne yapacaksınız? Onun için de tek yapmanız gereken Turkey D N S Redir dosyasına sağ tıklamak ve bunu yönetici olarak çalıştırmak. Sonrasında program açılıyor ve solda görüyoruz. Filtre devrede, GoodbyeDPI şu an çalışıyor. Bakalım Discord açılacak mı? Tıklıyorum. Güncellemeler kontrol ediliyor ve Discord sorunsuz bir biçimde açıldı arkadaşlar. Olur da sizde bu çalışmazsa yine burada alternatifler mevcut. Sansür Online için bir tane alternatif var. Bu çalışmazsa burada ikinci alternatif olduğunu da görebilirsiniz arkadaşlar. Yani toplamda neler var ona bakalım. üç tane servis yüklemeli seçenek var. üç tane de bir defaya mahsus çalıştırma seçeneği var. En sonunda da Goodbye D P I'yi tamamen kaldırmak istiyorsanız bir tane bat dosyası mevcut. Ona sağ tıklayıp yönetici olarak çalıştırdığınız zaman GoodbyeDPI servisi tamamen sisteminizden kaldırılıyor.
Evet, yine GitHub sayfasındaki yazıları okuyarak daha fazla bilgi edinebilirsiniz. Ek sorularınız varsa Techolay Sosyal'e ücretsiz bir şekilde üye olup konu açabilirsiniz. Bu rehberle birlikte Windows altındaki GoodbyeDPI rehberlerini sonlandırıyorum arkadaşlar. Bir sonraki rehberde Goodbye D P I'yi doğrudan modemin içerisine yüklemeye çalışacağım. Bu bağlamda o rehberi kaçırmak istemiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.